Bunlar her sene Allah nasip ederse seneye. Ben 1970 senesinden beri buradayım. Bu bahçe, bu park benim için evimin içi gibi. Bir milletin temiz olması, affedersen, tuvaletinde, evinde belli olur. Bizim bu parkımız çirkin olursa, pis olursa, ya bu kadar komşular var, bu kadar halk işi, bu parkın kıymetini bilmiyorlar dedirtmem. Severiz. Çünkü bunlar canlı. Bu park yoktu. Suyumuz yoktu. 25 sene evvel bu park yapıldı. Bu park yapıldı. Bir vatandaşlık olarak, bir vatandaşlık borcu olarak. Burada parkın dikilen ağaçları saydım. Allah'ın izniyle bunları ben 25 senedir büyütürüm. Çocuklara o sevgiyi verdim. Bak dedim, bunlar sizin gibi küçük, büyüyecekler. Ben senin bir saçına asılsam ağlar mısın? Ağlar. Bunların da dalları bir nefes verir. Ağaçlar insanın en büyük nimetidir. Bir dolaşırım.
Her ağacı tek tek kontrol ederim. Bunu 2 ay evvel fark ettim. Her gün 2 sefer su verdim. Baktım kök boşta duruyor. Kök damarları ölmüş. Dünyalar benim oldu. Ben yeni dünyaya geldim. Bu park benim için ne bileyim çok çok bir çocuk yetiştiriyor. Çocuklar büyüdü mü işte. Parklar bambaşka bir şey. Yeter ki kıymetini bilelim. Yeter ki parkları böyle halk arasında çöplük demeyelim. Çöpünü atan parka.
Allah Sami abi sade parka değil bütün sokağımıza bakıyor. Bu şeyleri süpürür. Hatta benim yeri gelir benim bahçemin önünde süpürür yani. Öyle yani hizmeti var, emeği var bu mahallemize. Çok değerli biri. Zaman gelince otları keser, temizler. Hiç kimseden de yardım istemez yani. Kendi uğraşır yapar. Çok bir örnek bir beyefendi kendi mahallemize. Çocuklar da ona çok saygı duyar. Burada oynamayın dediği anda hemen çocuklar gider yani. Öyle sesini de yükseltmez, eğitici şekilde. Çok güzel de herkesten saygı duyar yani mahallemizde.
Çok güzel bir karar. Çünkü saygı duyduğumuz bir büyüğümüz gerçekten de bunu hak etti. Herkesten çok o ilgilendi. Sürekli temizliğiyle, ağaçların bakımıyla, çevre temizliğiyle o ilgilendi.